Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Klimanızı güvenli kullanmak için öncelikle Mitsubishi Heavy yetkili satıcısı veya yetkili servisine monte ettiriniz. Tehlikeli bir elektrik akımına maruz kalmamak için cihazın parçalarını çıkarmak ya da bakım onarımını yapmak gibi işlemleri kendiniz yapmaya çalışmayınız. Taşınırken cihazın sökülmesi ve yeniden yerleştirilmesi için yetkili servis elemanına başvurunuz. Hava giriş veya çıkış panjurlarına parmağınızı ya da başka nesneleri sokmayınız. Çocukların cihazınıza ulaşmaması için gerekli önlemleri alınız. Klimanızı açmak ve kapatmak için elektrik devre kesiciyi kapatmayınız. Arıza durumunda yanık kokusu ve benzeri gibi durumlarda cihazı hemen kapatınız, elektrik beslemesini kesiniz ve yetkili servis elemanına danışınız. Klimadan damlayan drenaj suyunu içmeyiniz. Temizlik için kullanmayınız. Cihazınızı uzun bir süre kullanmayacaksanız elektrik besleme bağlantısını kesiniz. Batarya kanatlarına dokunmayınız. Temizlik temizlerken özellikle dikkatli olunuz. Kanatların eğilmesi ya da zarar görmesi cihazınızın verimini düşürecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.